Atıyoruz. Ama oynuyoruz, sıkıntı yok. Aha. Canına bak, canı hasar var. Oyun açıyor. Lan nerede? Arkadan gelmiş. Heh, tamam. İnşallah oyun kasmaz. Kasıyor. Ama pusma.
Pusmuyorum, kendimi savunuyorum.
Öyle savunma mı var lan? Ses ver.
Nerede?
Nerede lan, ben mi körüm? Heh. Ne oluyor? Lan nasıl? Uy. Oo, AVM vermiş. Alır yeriz. AVM vuruş gelir mi? Uf. O neydi ya?
Sen beni görmüş müydün?
Hayır. Öyle geliyordu. Nerede lan? Oo! Oğlum neredesin?
Seni gördüm. Seni.
Evet. Neredesin oğlum? Ya çıkamadım. Silah almış yani.
Aha gördüm. Sen beni gördün mü? Görmemiş.
Of.
Hiç hasar yemedim.
Ya yumruk girmiştim ya. Allah kahretsin. Ya oğlum 120 hasar almışım. Tamam bekle, bu sefer gerçek oynamaya başlayalım. Oğlum bak. Böyle oynama.
Ben öleceğimi iyi biliyordum.
Gelmişsin pusuyorsun ya.
Pusmuyor.
Arkadan gelip vuruyorsun.
Sen ne bazen yapıyorsun?
Ben hep önden dalıyorum bir kere. Bak şimdi önden daldım.
Ada, ama senin pompalıdan daha güçlü silahın var.
E sen de al.
Ben öyle iyi vuramıyorum ki.
Vuruyorsun oğlum.
Vuramıyorum.
Lan oğlum nereden geliyorsun? Öbür taraftan geleceksin sandım. O yüzden zıpladım yani. Ya da daha base'inde kalacaksın sandım.
Ben neden bu kadar?
Ne bot oğlum, 6'ya 4.
Normalde daha az oluyor.
Lan! Oğlum sen ne ara geldin ya? Abi böyle olmasa ben hep alacağım da. Nereden geldin oğlum?
Efendim?
Nereye gidiyorsun? Oğlum benim elim ayağımda bir şey var. Kaydı.
Benim daha kötü var. Oğlum 7
Kaydı. Ekran çok pis kayıyor. Elim terli. Parmaklığım yok. Kulaklık yok.
Ben bir de bunları kullanmadan oynuyorum yani. Alışsam bir de ben onlara. Ben hiç mi hiç oynayamıyorum oğlum? Ay nereden arkadan?
Ben bundan senin sesini aldım. Öyle. Abimi boşaltacağım da karşımda biraz güçlü. Baksana. Adam hiç hareket yapmıyor. Eğilme kalkma yatma falan yapmıyor da. Adam full HS'ye odaklı. Ben ne yapayım yani şimdi?
E sen bana öldür dedin. Öldürebiliyorsan öldür dedin.
Öldür. Öldürmüyor mu yani?
Ya bombayı oradan atıp oraya geçmiş ya.
Ben senin telefonundan ses kasıyorum.
AVM mermi.
Nerede olduğuna dair.
Adam kasamasın diye sesimi kısıyor. Yine kasıyor. Ben hayatım.
Haydi hanımlar spor yapacak. Yap. O ne?
Evet.
Selamünaleyküm. Oy nasıl vurdum lan?
Bir kalp mi?
Ha?
Kaç kalp?
Yok. Çeyrek ya da yarıma yakın. Öyleli. Lan.
Kaçırdın lan.
Lan.
Hayır.
Öyle artık.
Mermi 2 saat doldurmadı. Güzel oynayamıyor mu şu anlık yeni olmama rağmen?
Oh. Yani.
Yeni bile yani iki katı olmana rağmen.
Lan.
Alabiliyor.
Ben şu an elimi daha yeni ısıtıyorum.
Ona ne yapayım ya?
Daha elimi yeni ısıtıyorum yani. Isınma aşaması bu. Bir de parmaklığım olsa of.
Cukkalarsın beni de.
Şu an iki katım ama sonra dört kat olabilirim, bilmiyorum. Lan oğlum nereden gidiyor geldin sen?
Oy nasıl vurdum lan? Orada elim kalkmasaydım net ölmüştüm. Lan. Lan vur. Allah kahretsin ya. Elim çok terli abi. Elim terli olmasın lütfen ya. Lan oğlum.
Kaç vurun?
Yarım.
Yarım. Yine iyi bence vurmuş.
Ya tamam ya.
E adam bana vuruyor hile bu.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu. En ısınık değildi ama olsun. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.